13 Ocak 2016 Çarşamba Yeşil Bülten'le karşınızdayız. Yeşil Bülten'e bu hafta Yedikule Bostanları'yla başlamıştık. Bostancılar burada stüdyomuzda konuğumuz olmuşlardı. Bostanlarının yıkılacağı endişesinden bahsetmişlerdi. Zabıta ekipleri tarafından bu hafta içinde yıkım yapılacağına dair bilgiler aldıklarını söylemişlerdi. O yıkım bu sabah başladı. Önce barakaların yıkılması ile başlandı. Yedikule, tarihi Yedikule Bostanları'nda yıkıma tepkiler üzerine zabıtalar ayrıldı. 3.30 sularında yaklaşık bir saat önce tekrar geldiler. Şu anda hala yıkım devam ediyor Yedikule Bostanları'nda. İstanbul'un tarihi Yedikule Bostanları'nda yıkım başladı. Bostancıların temel ihtiyaçlarından olan barakaların bir kısmı sabah saatlerinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi zabıta ekiplerince balyozlarla yıkıldı. Yıkılımı engellemek isteyen bostancılar ve aktivistler zabıta ekipleri arasında arbede yaşandı. Araya orada bulunan milletvekillerinin girmesiyle birlikte zabıtalar alandan çekildi. Saat 3.30 sularında ekipler tekrar yıkım için bu kez iş makinalarıyla bölgeye geldi. Ancak barakalar değil, bu kez bostanların tümü hedefi olduğu ekiplerin Yedikule Bostanları üzerindeki tehlike meclis gündemine de taşınıyor. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Gülay Yedekçi meclis gündeminde bostanların durumunu aktaracak. Evet, durum böyle Yedikule'de. Şimdi orada bulunan Yedikule Bostanları girişiminden Sevgi Ortaç telefon attığımızda. Sevgi, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığın için.
Biz teşekkür ederiz.
Ne oluyor? Öncelikle onu dinleyelim. Şu an devam eden bir yıkım var sanıyorum, değil mi Sevgi?
Evet, bugün sabah 10'da başladı. Mevlana Kapı tarafında başladı yıkım. Sonra Yedikule'ye geçtiler. Biz bayağı kalabalıktık sabah bir grup. Yedikule'ye geçtik sonra biz de. Kepçelerle sur dibine giriyorlar kepçeyle. Yani bütün bu bostanların etrafındaki telleri, yani bostanı korumak için konulan telleri, barakaları, işte kurulan mutfakları, bunları yıkıyorlar. Bu barakalar meselesi, yani baraka yıkıyoruz biz dedikleri şey aslında bir nevi bostanları yıkmak. Çünkü barakalar olmadığı durumda bostancılar burada malzeme bırakamıyorlar. Yani burada ekip biçmek için gerekli olan malzemeyi gece burada bırakıp gidemiyorlar. İşte bir yağmur yağdığında altına girecekleri bir tenteleri olmuyor. İşte tohumsunun gübresini, aletini, edevatını bırakıyor insanlar. Dolayısıyla şimdi yani bu barakaların yıkılması demek önümüzdeki süreçte buranın insansızlaşması demek. Bostancıların burada barınamayacağı anlamına geliyor.
Böyle durum.
Hedef de sadece barakalarda yok sanıyorum çünkü ekili araziler de zarar görüyor değil mi bu yıkım sırasında şu sıralarda?
Yani evet, makine giriyor çünkü. Yani surun bazı yerlerinde sokamıyorlar makineleri, elle yıkmaya çalışıyorlar. Bir kısmını yıkamadılar o yüzden. Ama tabii ki yani kepçe soktuklarında ağaçlara da zarar veriyorlar. Ekili alana da zarar veriyorlar. Bir de böyle bir şey yaşanıyor burada. Yani elinde belge olan kimse yok. Yani kimse burada ne iş yapıldığını bize söyleyemiyor. Yani bununla ilgili herhangi bir alınmış karar, plan, proje hiçbir şey yok. Ve biz bunları da daha önce de yani sorduk, ettik, araştırdık. Yani şu an yaptıkları şey tamamen usule aykırı bir şey.
Yani hiçbir belge, hiçbir kağıt göstermediler öyle mi?
Evet, hiçbir şey gösteremiyorlar. Sadece zabıta var burada ve çevik kuvvet var. Ve zabıta bayağı dalga geçiyor. Yani siz kimsiniz diyor. Yani zaten böyle bir, nasıl diyeyim yani hani muhatap bile almıyorlar. Yani böyle saçma sapan bir durum. Ortada hiçbir şey yok. Yani düşünsenize proje iptal oldu. 2 sene önceki yıkılan bostanların projesi iptal oldu. Ortada yani surun dibinde böyle bir müdahalenin yapılabilmesi için burada bir kere bir arkeolog olması gerekiyor. Yani müzenin haberi olması gerekiyor buraya kepçe girecekse. Bu tür basit şeyleri bile yani bunlar bile yok.
Peki. Sevgi Ortaç, teşekkür ederim şimdilik aktardıkların için. Kolaylıklar, sağ olun.
Teşekkürler, hoşça kalın.
Evet, devam edelim bu gündemle. Aslında buraya gelip burada uzun uzun konuşacaktık. Bostanlar ne oluyor, neden böyle? Tarihi doku üzerinden de bir değerlendirme yapacaktık ama bu tabii yayınımızdan önce de başlayan bu gelişme yayınımızı bu şekilde orada olan insanlarla telefon trafiği yoluyla devam ettirmemizi gerekli kıldı. Şimdi gazeteci Elif İnce telefon attığımızda. Elif hoş geldin yayınımıza, teşekkür ediyoruz.
Merhaba Utku.
Elif, şimdi sen günlerdir oralardasın zaten. Bugün de sabahtan bu yana oradasın. Periskop üzerinden yaptığın yayınlarla sosyal medyada takip ediyor pek çok insan ne olup ne bittiğini. Biz senden dinleyelim istedik. Ne oluyor Elif orada?
Evet, sabah 11'de zabıta yıkıma başladı. Bostancıların barakalarıyla başladılar. Daha sonra seraları da yıkmaya başladılar ve en sonunda artık niyet ederek mi bilmiyorum ama toprağı da, yani bostandaki ürünleri de tahrip ederek ve birçok ağacın da birçoğunu komple devirerek, ağaçları da kepçeyi o kadar hantalca kullanıyorlar ki ağaçları da devirmek suretiyle bostan bostan geziyorlar, yani sur boyunda. Bostan bostan geziyorlar ve giderek de sertleşiyorlar. Bir yandan aktivistlere yönelik de hem sözlü hem fiziki taciz oldu polis tarafından. Böyle şu anda, şu an itibariyle gözümüzün önünde yıkıyorlar. Küçücük küçücük barakaları, bostancıların kışın içinde çay içmek için kullandıkları. Biliyorsunuz zaten, siz de yayın yapıyorsunuz birkaç gündür. Aletlerini, iş makinelerini koydukları son derece küçük barakalar bunlar. Teker teker bunları yıkıyorlar. Bazen iş makinesiyle giriyorlar, bazen elleriyle yıkıyorlar.
Evet, peki Elif, oradaki polisin orada bulunan aktivistlere karşı da bir fiziki ve sözlü şiddetinden bahsettin. Neden böyle bir durum oluyor? Yani bir tepki var, durdurmaya çalışıyor insanlar. Yani sabah saatlerinde durmuş da bu kez polisle mi geldi zabıtalar? Daha sabah.
Evet, bir otobüs dolusu polis geldi.
Hı hı.
Bir otobüs dolusu polis geldiler. Zabıta ile birlikte hepsi bir arada. Şu anda yani yaklaşık 50-60 polis ve zabıta var burada.
Ama bir belge yok.
Bostancılar önlerine geçtiği zaman, bostancılar yapmayın etmeyin dedikleri zaman veya aktivistler içeriden görüntü almaya çalıştığı zaman veya basın, zaten her zamanki gibi görüntü almaya çalışan basını iteleyip kakalamaktan bahsetmiyorum. O çok alıştığımız bir şey artık. Ama burada aktivistlerden birine tekme attılar. Aynı zamanda aralarında şey diye konuşuyorlar. Periskop yayınında da izlenebilir, bu kaydettim. Çekinmiyorlar da, çok rahatlar. Bunlar örgütlü. Bunlar örgütlü dediler. Defne Koryürek'e de sen zaten Türk müsün ki demişler.
Evet,
Bu şekilde böyle tacizkar bir şekilde yapıyorlar bu işi yani.
Elif, şunu da sormak istiyorum. Bir belge sunmadığını söyledi az önce Sevgi Ortaç.
Aha. Evet, hiç belge yok.
Peki orada polislerin de bulunduğunu düşündüğümüzde bir belge olmadan böyle bir yıkımı sürdürüyor olmaları, sen hakimsin de aslında yaptığın haberlerle oradaki durumu biliyorsun da hukuki olmadığı yönünde de çok fazla itiraz var bu yıkımın.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Bir şey yapmaları gerekmiyor mu ya da bu yönde bir talep oluyor mu? Oluyorsa ne diyorlar?
Yani hiçbir şekilde cevap vermiyorlar zaten belgelerini istediğimizde. Yani bu idari işleme gerekçe bize belgeyi, kararı gösterin dediğimizde hiçbir cevap yok. Hadi zabıtadan, polisten ben belge almayı umut etmiyorum zaten ama basından arkadaşlar günlerdir İBB'yi arıyorlar. Ve bu yıkım işleminin gerekçesini soruyorlar. Yani bu bir koruma kurulu kararı mıdır? Bu bir belediye meclisi kararı olmadığını biliyoruz. Yeni bir imar planı olmadığını biliyoruz ortalıkta. Bu nedir? Bu belediyenin resen kafasına göre aldığı bir karar mıdır? Bir karar var mı ortalıkta? Bunu bile bilmiyoruz. Ve şu anda çok net olarak artık şu noktada çok net olarak iş hukuksuzluğa dönüştü. Çünkü surun dibine iş makinesi soktular. 2860 sayılı Kültür Varlıklarını Koruma Kanunu'na göre sen arkeolojik sit alanına iş makinesini arkeolog denetimi olmadan sokup toprağa kazamazsın. Ve biz bunun fotoğraflarıyla birlikte İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne de iletti. Arkeolog arkadaşlarımız onlar da incelemeye gelecekler ihbar üzerine.
Hı hı.
Ama zabıta hiçbir şekilde ne bir belge gösteriyor, dediğim gibi defalarca söyledik bunun kanuna koruma, kültür varlıklarını koruma kanununa aykırı olduğunu. Ama taciz ederek bostancıları ağlatarak yıkım yapmaya devam ediyorlar.
Elif, teşekkürler yayına katıldığın için, verdiğin bilgiler için. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Bir telefon bağlantısı daha meclis gündemine de taşındığını söyledik. Yedikule Bostanları ile ilgili konunun daha önce de defaatle taşınmıştı bu konu meclise, meclis gündemine. Bu kez Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Gülay Yedekçi telefon attığımızda aynı zamanda kendisi. Teşekkür ederim öncelikle yayınımıza katıldığı için kendisine de.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Efendim yani Yedikule Bostanları'nda artık tabii bu barakalarla başlayan ama bütün bostanlara zarar veren ve oradakilerin de belirttiği üzere orada tarihi surlara da müdahale edecek şekilde bir yıkım söz konusu. Siz de bunu meclis gündemine taşıdınız. Nasıl, ne yapacaksınız bundan sonra? Ne diyorsunuz efendim bu duruma?
Şimdi ben geçtiğimiz dönem Fatih'te belediye meclis üyesiydim.
Evet.
O süreçte de Yedikule Bostanları ile ilgili çalışmalar yaptık. O süreçte bu durumu biraz durdurduk. Belediye başkanının bir açıklaması oldu. Bu konuda şehir plancılarını, mimarları çağıracağım ve ortak bir proje hazırlatacağım dedi. Biz de bundan memnuniyet duyduk. Aradan bir yıldan fazla süre geçmesine karşın ne biz mimarlara ne şehir plancılarına böyle bir duyuru yapılmadı. Ve biz bu konuda ciddi endişe duyuyoruz. Çünkü orasıyla ilgili işte 3 ayrı proje var ve o projelerin hemen hepsinde başka planlamalar var. Bir tanesinde imara açılan bir yapılaşma var. Bir diğerinde turizm odaklı bir çalışma var. Kafeteryaların konduğu ve bizim orası ile ilgili onların yapmasını düşündüklerini düşündüğümüz çalışmamız şu ki diyorlar ki mesela orada bir Yedikule Bostanları, Yedikule konakları var. Onun önüne arka bahçe yapmak istiyorlar. Bizim gördüğümüz o. Ve bütün bu çalışmalarda oradaki evlerin ve yerlerin ederini arttırmaya yönelik çalışmalar. Şimdi oradaki önemli olan nokta şu: Osmanlı zirai sisteminin gelişmişliğini gösteren çok önemli bir mirastır. Osmanlı'dan kalan bize Ayvansaray'dan Yedikule'ye kadar tarihi kara surları boyunca uzanan bu sur duvarları ile birlikte hem kentin savunmasına hem de tarımsal üretime yönelik çeşitli işlevleri yerine getiren bu alanların artık iptal edilmesi. İşte orada biliyorsunuz kuyusu var, meyve ağaçları var, fidanlıkları var, orada ev var, ahır var. Yani orada bir işleyen sistem var. O sistemi yok etmeye yönelik bir çalışma. Evet, ben bunu meclis gündemine getirdim. Bugün genel kurulda konuştum ve önümüzdeki en kısa zamanda, bugün yetiştirebilirsek bugün ya da yarına bu konuyla ilgili bir soru önergesi, ardından da bir araştırma önergesi vermeyi düşünüyoruz. Çünkü bu sadece oradaki bostanların kaldırılması ile ilgili bir durum değildir. Orada bir rant oluşturulmak istenmektedir ve yapılan bütün çalışmalar oradaki tarihi surlarımıza da zarar vermektedir. Oradaki tarihi surların önünde açılan ki 50 metre yaklaşma sınırı vardır biliyorsunuz. Onu da göze almadan, arkeologlardan herhangi bir izin almadan, Anıtlar Kurulu'ndan herhangi bir izin almadan De facto bir çalışmayla oraya sabahın erken saatlerinde ya da gecenin geç vakitlerinde her zaman yaptıkları gibi barbarca girmeye çalışıyorlar. Biz tabii Cumhuriyet Halk Partisi olarak yeşili, doğayı, kenti savunmaya devam edeceğiz ve her tür girişimde bulunarak orada onların kendilerine ekonomik değer elde etmeleri için orada bulunan bostancıları oradan dışarıya atmak gibi, orada yaşayan insanları oradan gönderip oraya kendi insanlarını almak gibi çalışmalarını hiçbir zaman için müsaade etmeyeceğiz böyle bir durumu olmasına.
Sayın Yedekçi, şunu sormak istiyorum size. Biz 2 gün önce burada bu stüdyoda bostancıları ağırladık ve konuştuk durumu.
Evet.
Ne istiyorlar, ne yapılabilir gibi bir programdı.
Evet.
Bostancılar aslında çok basit bir şey istiyor. Biz Ecri Misil'le orada işgalci gözüküyoruz evet diyorlar ama bir düzenleme yapılsa, bizim bostanlarımız orada dursa hem tarihi kent dokusuna da uygun bir durumdur. Hem de yeşil alansa da yeşil alan. Mesela orada diyorlar ki asayişi etkileyecek olumsuz durumlar söz konusu oluyor.
Hayır.
Biz bu asayişi orada varlığımız asayişi sağlıyor hatta diyorlar. Böyle bir düzenleme yapılamaz mı siz belediye meclisinde de çalıştınız?
Hayır. Şimdi şöyle, biz bununla ilgili çok ciddi çalışmalar yaptık. Yani belediye meclis üyesiyken de çok ciddi projeler de verdik.
Evet.
Şimdi bu aslında AKP'nin genel bir zihniyeti. Bir yeri talan etmek istiyorlarsa oraya önce atıl hale getiriyorlar, güvenliksiz hale getiriyorlar. Mesela orada hiç aydınlatma yok. O bostanların etrafını bilerek güvenlik, o surların etrafını olduğu gibi aslında bütün sur bandı boyunca oraları güvenliksiz hale getiriyorlar ve güvenliksiz hale getirdikleri alanın daha sonra burası güvenliksiz, biz burayı renove etmek zorundayız, yoksa kötü bir niyetimiz yok diyorlar. Sizin dediğiniz ve benzer çalışmalar olabilir. Mesela orası okul çocuklarına açılabilir. Okul çocukları gelir orada domates, salatalık, nane nasıl yetişiyor öğrenir. Mesela geçen yıllarda Amerika'dan bir uzman arkadaşımız gelip oradaki özel nanenin ve marulun özelliklerini bize anlatmıştı. Orada mesela New York'ta şimdi yapılmaya başlandı kent içi bostan çalışmaları. Bunlar hem turizme, hem kültür turizmine, hem eğitime, öğretime çok ciddi katkılar sunabilir. Efendim Ziraat Fakültesi öğrencileri gelip orada çalışabilir. Oradaki bostancıların rehabilite edilerek orada kalması, gerekirse bir zapturapt altına alınması söz konusu olabilir. Ama orada siz asırlardır işlenen belki de dünyanın en verimli tarım toprağını yok ederseniz burada bir art niyet ararız biz. Demek ki burada siz sadece talan yapmayı planlıyorsunuzdur. Bizim söylemek istediğimiz konu bu kadar açık ve nettir. Yani sizin dediğiniz de olabilir, bu söylediğim de olabilir, başka çalışmalar da olabilir. Onun için biz bir çalıştay önerdik. Mimarlar Odası'nın, Şehir Plancıları Odası'nın, efendim psikologların, gerekirse sosyologların da dahil olacağı bir çalıştay yapalım ve bir proje çıkaralım. Bu projeyi de Büyükşehir Belediyesi uygulasın. Hatta sivil toplum kuruluşları bunların büyük kısmını bilabedel, ücretsiz olarak yapar.
Evet.
Çok sayıda arkadaşımız var bu konuda görev yapabilecek. Ben belediye meclis üyesiyken 30 kadar akademisyeni bir araya getirip ciddi çalışmalar da yapmıştık. Çok sevgili gazeteci arkadaşlarımız vardı. Orada çalışan işte Harvard Üniversitesi'nden bir tane Boğaziçi'nden arkadaşımız vardı. Şehir Üniversitesi'nden arkadaşlarımız vardı. Ya akademisyenlerin de içinde olduğu böyle güzel, etkili bir grupla biz onu durdurduk. Şimdi de aynı grubu gerekirse toplayıp daha da genişletip bu çalışmayı yayacağız. Bunlar gördüler Gezi Parkı eylemlerinde bizim yeşilimize dokunamayacaklarını eğer biz sahip çıkarsak. Burada da benzer bir dayanışmanın olması şarttır. Bütün sivil toplum kuruluşlarının bir araya gelmesi, meslek örgütlerinin bir araya gelmesi, oradaki yüzyıllardır işlenen tarım toprağına sahip çıkması esastır. Mesela bilmiyorum takip edebildiniz mi? Beyoğlu'nda Piyale Paşa Bostanları vardı. Son kalan cami bostanıydı. 25. dönem güdük bir dönemdi biliyorsunuz. Meclis aslında işletmediler. Ama ben o dönem Toprak Kanunu'nda değişik teklifi vererek ve ayrıca bir önerge vererek sonra da Anıtlar Kurulu'yla görüşerek orayı tescil ettim. Bizzat uğraştım ve o Piyale Paşa Bostanları şu anda üzerine çivi bile çakılamaz duruma geldi. Sonra belediye başkanı filan işte arıyorlar, işte biz aslında öyle bir şey yapmayacaktık filan, ama ben o projeyi ele geçirdim. Altta 3 katlı otopark, üstüne 4 katlı alışveriş merkezi yapmayı planlıyorlardı. Yani uğraşırsak, mücadele edersek, kent dinamiklerini bir araya getirirsek, kendi kentimizi savunursak bu yağmacıların elinden kurtarabiliriz diye düşünüyorum.
Gülay Yedekçi, çok teşekkür ediyoruz efendim. Vakit ayırdığınız değerlendirmelerde bulunuyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bu tür önemli konulara programlarınızda yer verdiğiniz için, kenti, kültürü, mimarlığı, insanı savunduğunuz için ben size teşekkür ediyorum. Sevgiler sunuyorum.
Biz de tekrar teşekkür edelim Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Gülay Yedekçi'ye. Meclis gündemine de girdi. Yedikule Bostanları'nda halen devam eden yıkım. Önce bir soru önergesi, ardından araştırma önergesi verilecek. Gülay Yedekçi bu işin arkasını bırakmayacak. Piyale Paşa Bostanı içinde oldukça uğraşmış. İstanbul'un tarihi bostanlarından bir diğeri olan Piyale Paşa Bostanı içinde oldukça uğraşmış bir milletvekiliydi. Fatih Belediye Meclisi sürecinden bu yana takip ediyor Yedikule sürecini de diyelim. Gelişmeleri aktardık, devam da edeceğiz ama diğer haberlere de bir bakalım.